Selam arkadaşlar. Herkese günaydın mı? Merhaba. <laughs> Şu an sabah saat beş, günlerden salı. Diyarbakır'a gitmek için otobüse bineceğim. Şimdi Sabiha Gökçen Havaalanı'na gideceğim. Oradan hava yollarına binip Diyarbakır'a doğru yol alacağım. Elimden geldiği kadar vlog çekeceğim ve nasıl gittiğimi, neler yaşadığımı da elimden geldiği kadar yansıtmaya çalışacağım. Bakalım. O zaman başlasın yolculuk. Şimdi check-in yapıp uçağa doğru geçeceğiz.
Afiyet olsun Mustafa Bey. Beğendiniz mi konağı?
Teşekkür ederiz efendim. Çok beğendim. Sen beğendin mi?
Harika abi, on numara. Yazın daha güzeldir eminim.
Abi. Değil mi? Efsane ya harbi. Yaza gelip burada otururuz kanka bak. Tam, tam bu masada. Tam bu masada otur. Neydi ismi? Zinciriye Konağı. Evet, Zinciriye Konağı'na bizi getirdiler. Kahvaltımızı yaptık ve birazdan çıkıyoruz. Provaya doğru gideceğiz. Biraz Diyarbakır gezeceğiz. Sonra Yunus'un provası var. Adam çalışıyor.
Tabii canım, her daim.
Görmüyor musunuz biz? Yıllardır bu halkın içinde yaşıyoruz. Yapmadığımız halt kalmadı. Kur'anları yaktınız, camileri yaktınız, saldırdınız, öldürmeye kalktınız. Millet sizin kokunuzdan sakalları kesti. Ben o dönem sakallarımı sen yapmıştım bak. Ve sokaklarda dolaşıyorum, korkmuyorum. Ben gel, öldürmek istiyorum gelin. Hani bir elinde keleş vardı, vardı kapının orada. Geçti hoca dedim git işine bak. Hocam hoca senden korkmaz. Ben sen putundan korkmuyorum. Git elinden gene adına bırakma. Yoldaki taşları kaldırdım. Millet hepsi korkudan sakallarını kesmiş altı yedi sekiz var. Ben şahitim.
Diyarbakır'ı gezmeye devam ediyoruz sahne sonrası. Yunus da yanımda. Yunus fotoğraf çekiyor şu an.
Evet.
Bizi davulla karşıladılar. İşte arkamızda.
Ya ne gerek vardı ya?
Aynen, yani biz şey biz çok mütevazi insanlarız ama yine de işte davuldur, düğündür, dernektir yapıyorlar işte. Sağ olsunlar, kutlamalar falan. <laughs> Her şey bizim için. Sağ ol Diyarbakır. on tane mi var gerçekten? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, üşenmedim, saydım. on gözlüymüş gerçekten. on gözlü köprü. Bu da zaten hemen yanında kafesi. Şimdi biz o köprünün dibinde bir şeyler içmeye gideceğiz. Bir şeyler içmeye derken çay kahve içeceğiz yani öyle. Evet, Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine geldik ve Birecik ilçesinde de hemen böyle esnafları geziyorum. Bakın burada da bir nakış, böyle çeyiz işi yapan bir esnaf kardeşimiz, dostumuz. Tabii ki kuzenim. <laughs> Evet, kuzenim Bahattin Kılıç'ın dükkanı. Şöyle bir gezdireyim size. Urfa kapısından aşağıya doğru iniyoruz. Urfa kapısını biraz önce göstermiştik.
Evet.
Adam yolu kapattı ya la. Aa, şurada da bir sandalye koymuşlar.
Ha valla. Keşke biraz da erken diyelim ha.
Evet, ee, gördüğünüz gibi iki dakikada hemen tarihe kapattık. Tarihi kebapçılar. Burada kebapçı yok ki, ismi var.
Yeni oldu.
Yeni mi oldu orası? Hani kapalı.
Açmaylar, arada sırada açılır.
Ulan burada bir dükkanda çalışıyordum.
Yenge telefonumu rica edebilir miyim?
Hangisiydi la?
Teşekkür ederim.
Çocukken buralarda bir dükkanda çalıştım, hatırlamıyorum hangisi. Oyuncakçılar, sıfır on altı yaş grubu yeni ürünler. Aa, çocuk şeyleri. Burası neydi? O eski Urfa.
Lojmanı.
<laughs> Ne lojmanı? Küçük çarşı mı? Ha, Birecik Küçük Çarşı burası. Evet, Birecik Küçük Çarşı'dayız şu an. Ee,
Bak bu oduncu, bu ekmekçi.
evet, burada evet, soğan tahtası yapmış ama soğan tahtası ekmek tahtası gibi.
Yani Suriye zannedebilirsiniz e, görüntüde ama Suriye değil arkadaşlar. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi. Harbiden Suriye gibi duruyor ha.
Evet değil mi?
Gelip burada plato yapsınlar Suriye'de savaştan sonra diye çeksinler. Bak evlere bak mesela. İstanbul'dan yola çıktık Diyarbakır'a.
He?
Diyarbakır'dan hemen sonra ise Şanlıurfa. Şimdi Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde orada da dolanıyoruz. Ee, bakalım daha böyle ilginç şeyler bulursam eğer, daha doğrusu izleyenlere ilginç gelecek şeyler bulursam. Bak bak Toros muydu bu? Bu araba, bu araba ne bu araba?
Ya illegal işler yapıyorlar ya. Gençleri gençleri kaptırıyorlar.
İşte bu araba ne?
Hangisi?
Karşıdaki önümüzden gidiyor. Toros mu bu?
Toros.
Bakın Toros arabalar e, tarihi eser de duruyor hala.
Anadolu'nun bağrından kopmuş. Çiftçi.
Biniyor ha vallahi vallahi helal olsun. Çocukluğumda da biniyorduk. otuz beş yaşına geldim hala biniyorlar.
Abi.
Tamam sen çak. Sen çak beşlik. Sen bilmiyorsun ki. Çak. Sen çak beşlik. Çak beşlik. Aferin. <laughs> O hala geliyor. Tamam gel gel. Hı. Tamam biraz da beni sev. <laughs> Tamam seni de seveceğim. Tamam. Tamam ikiniz de seveceğim. Ya sen balsın lan. Lan sen balsın, bal şekersin lan. Tamam seni seveceğim. Sen çok kıskançsın lan minnak. Şu an beni evime sok diye inek var. Ne oldu? İbo ne yapıyorsun İbo? İyi misin? Niye sinirli bakıyorsun İbo? Acıkmış. Bu ne biçim acıkma be? Karnına bak mideye. Ama gerçi İbolar hep böyle doymak bilmiyorlar. Ne diyorsun kanka? <laughs> Konuşuyor resmen ya. Evet şurada da bir buzağı var. Şu buzağı da bir görelim. Bro ne haber bro? Korkuyormuş. Bro. Gel. Bro'yu sevelim biraz. Ali Mutlu.
Efendim?
Gel sen de sevelim. <laughs> Gel yavrum gel, gel. Evet burası da Birecik, Birecik'in Mezra Beldesi Mahallesi olarak. Eskiden beldeydi daha doğrusu, şimdi Mezra Mahallesi olarak geçiyor. Artık e, ablamların bahçesi, evi, inekler, köpekler. İşte burada erik ağacı var mesela. Artık çiçek vermiş erik ağacı. Böyle bir bahçe. Çocukken hep burada oynardık. Şurada kayısılar yerdik, cevizleri koparırdık falan. İşte buğday tarlası var. Sarımsak tarlası hemen şurada ileride. Şu an bunlar da herhalde ahırına girmek için biraz e, ablamı çağırıyorlar.
Terbiyesiz ya. Yanımızda işemeye başladı. Pişt kanka. Kanka. Pişt yakışıklı. Yakışıklı. Fotoğraf çekinebilir miyiz? Yeni Birecik tarafı. Meydan Mahallesi diye geçiyor galiba ama ya da bilmem bir şeyler. Yani böyle yeni bir kentleşme yeri aslında.
İlk defa görüyorum.
Şöyle şöyle bir çevireyim. Oo. Ta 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 tam. <laughs> Evet, böyle bir yer. Yani biraz daha e, yeni ve gelişmiş marketlerin, iş yerlerinin olduğu bir yer. E, Birecik'te zaten küçük bir yer ama yüz bine yakın bir nüfusu olan bir ilçe. Şanlıurfa'ya bağlı. Antep'e kırk kilometre, Şanlıurfa'ya doksan kilometre bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ee, böyle bir ilçe. Küçük. Ben burada doğdum, büyüdüm. Ama ben doğup büyüdüğümde buralar dutluktu. <laughs> Yani buralar yoktu. Yanımda da Eren var, yeğenim.
Vera.
YouTuber olmayı çok istiyordu ama bir türlü olamadı. <laughs> Kaçıncı sınıftasın Eren?
Altı.
Dersler nasıl?
İyi. Çok iyi.
En sevdiğin ders?
Görsel sanatlar.
Görsel sanat.
<laughs> Gerçekten güzel resim yapıyorum.
Ciddi misin? Vay, senin resim kabiliyetin var mı?
Hı hı. <laughs> Yani yapıyoruz biraz.
Ha. Yeğenim ama bilmiyordum resim kabiliyeti olduğunu. Küçükken Cinali çiziyordu. <laughs> Şimdi yazın bakacağım resimlerine. Eren'le yolculuğumuza devam. Ne aldık Eren?
Zatonya dergisini.
Zatonya dergisi aldık. Bir de Harry Potter Felsefe Taşı kitabını aldık. Ee, Eren'in istekleri üzerine okumayı, onları okumayı çok merak ediyormuş, istiyormuş. Aldık ve şimdi Fırat kenarı aslında burası. Fırat sahili var hemen ileride. Şu bölge, gösterdiğim bölge Fırat. Ee, burası da futbol sahası işte, böyle maçların falan yapıldığı yerler. Şöyle arkamda gösterebilirim. Öyle bir şey, stadyum falan var işte. Halı sahalar falan var.
Sadece
Zaten buraya da Saha Mahallesi deniliyor. Eğer ismi değişmediyse benim çocukluğumda burada yaşadığım dönemlerde öyle deniliyordu. Şurada ne yazıyor?
Fırat programı kapsamında otuz milyon euro Birecik ve Suruç'un diyor. <laughs> O otuz milyon euroyu hiç etmek için şu an uğraşıyorlardır. Çünkü burada öyle bir sahil yaparlar ki hemen böyle e, duvar yaparlar, korkuluk yaparlar. Bir ay sonra çöker. O kadar ucuza mal ederler. O parayı da Indira Gandhi genelde. Türkiye'nin sistemi maalesef böyle yani. Yerel yönetimler o kadar kötü ki çok şey yapamazsınız. Sadece göstermelik işler yaparlar. Mesela şu yolu göstereceğim size. Mesela bu yola bakın. Ya bu yol neden kilit taşı, neden asfalt değil mesela? Bu yılda üç dört defa sökülür sökülür takılır. Şunun gibi. Düşünün mesela şimdi. Söküp söküp takılır. Ee, sonra genelde bu kilit taşı ihalesi belediye başkanına yakın bir akrabasının olur. Yani kızının olur, gelinin olur, damadının olur, damadının <laughs> akrabası olur falan. Öyle bir şirket kurulur. Bu işi üretir sadece ve yılda iki üç defa da bunu söküp söküp takarlar. Onlar da bu işten para kazanırlar. Yani hep aynı sistem, aynı süre gelip gidiyor. Umarım bir gün bu sistem gerçekten değişir. Gerçekten halkın belediyeciliği oluşur ve halk için bir şeyler yapar. İşte gördüğünüz gibi şuralar Fırat kenarı olarak geçiyor. Fırat kıyısı sahil deniliyor. Birecik'in kanatları, kanatları demiş ama yani bayağı tabela eskimiş, o kadar önemsememişler. Sarıboğazlı serçe var, çöl koşarı, kum kekliği, Irak yedi kardeş falan. Bir de buranın bir baykuşu vardı ama şu bölgede yaşayan, şu an ne durumda <laughs> bilmiyorum. Onunla ilgili de bilgiler artık yok. Burada çok meşhurdu eskiden. Burada bilgiler yer alırdı ama şu an görünmüyor. Şurası da Fırat kıyısı. Bahsettiğim çizgili ishak kuşuymuş. Baykuş zannetmişim ama baykuş türü gibi bir şey. Şu hayvan çizgili ishak kuşuymuş. Tüm Avrupa'da görülmesi en rahat ve en nadir yerlerden biri Şanlıurfa'da çizgili ishak kuşu gündüzleri pasif, geceleri ise aktif bir şekilde avlanan bir baykuş türüymüş. Sıradaki yer neresi olacak ama zaten çok büyük bir şehir değil Birecik.
Ayrı.
Ee, dolayısıyla yürüyerek de bitirebiliyorsunuz.
Eski sanatları.
Ben de gezdiğim, aslında işim olan yerlere gidiyorum. Gittiğim yerde de böyle size bir vlogla paylaşmak istedim. Yani en azından siz de görün. Nasıl bir şehirde büyümüşüm. Bu şehirde doğup büyüdüm çünkü. Evet dostlar, önce Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'dan sonra ise Şanlıurfa'ya, Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine gittik. Ve Birecik ilçesinde yani benim doğup büyüdüğüm bir şehir doğrusu. Orada gezdik ve İstanbul'a döndüm. İstanbul Havalimanı falan çekemedim ki çok yorgundum ve çok yoğundu arkadaşlar. Şimdi eve geldik ve evde çektik bunu.
Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir vlog çekelim dedik. Gezimizi sizinle paylaşalım istedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katıl butonumuz var. Katıl butonumuza da katıl üyemiz olabilirsiniz. Orada bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.